Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle örgü çanta süsleri hazırlamak istiyorum. Bakın böyle sapını uzunca bıraktım. Ben telefon çantasında kullandım. Bakın renk renk tercih ettim. Siz de istediğiniz renklerde örebilirsiniz. Hadi gelin şimdi örmeye başlayalım. İstediğiniz iplerle örebilirsiniz. Ben biraz kalınca koton ipler kullandım. Açıklama kısmına kullandığım ipleri eklerim. Siz de aynı markalarla örebilirsiniz. İnce iplerle örmeyin. Nedeni e, süsümüzün böyle kalın durmasını istediğim için böyle kalıp gibi dursun istiyorum. Onun için kalın koton ipler tercih ettim. İpiniz ince ise ipinizi böyle çift kat yapıp da örebilirsiniz. Aynı formu yakalamak için. Başlayalım örmeye. Sihirli halka ile başlıyoruz. Tığım üç milim tığ. İpim kalın olduğu halde üç milim tığ ile örüyorum. Normalde bu ipi üç buçuk dört milim tığ ile örmemiz gerekiyor. Ama ben kalıp gibi durmasını istediğim için ince uçlu bir tığ tercih ettim. Siz de ince uçlu bir tığ tercih edin. Sihirli halka ile başlayalım. Tığımı aşağıdan yukarıya doğru geçiriyorum ve halkayı tutuyorum. İlmeğimi içinden geçirdim. Bir zincirimi çektim sıkıca. İçine toplam altı adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi orta kısmını sıkılaştırıyoruz. Bakın ipin ucundan tutuyorum, hafifçe çekiyorum. Kısalan tarafı sağ tarafa doğru çekiyorum. İyice çekelim. Şimdi bu ilmeğimizi de içeriye alalım. İpin ucundan tutup. Bakın şurada şu ilmeğin başlangıçtaki zincirimin güzel gözükmesini istediğim için döndürdüm ve ipimi ilmeğin içinden geçirdim. Bakın. Örgü detaylarla güzel, detaylarla güzel ve temiz bir işçilik yakalayabiliriz. İlk sık iğnemizin tepesine bakın batıyorum. Tığımın üzerine alıp tek seferde çıkıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir sık iğne örüyorum. Devam eden sık iğnenin yine tepesine iki adet batıyoruz. Hepsine ikişer adet batıyoruz. Bütün sık iğnelerimizin tepesine ikişer adet batalım. Bakın şu başlangıç ipimi de yukarıya çıkartıyorum. Bakın üzerine örüyorum. Arada kalıyor. Evet. Sonuncuyu da örüyorum. iki adet. Sonrasında yine ilk sık iğnem, burası başlangıç yerimdi. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve tek seferde çıkıyorum. Ve ipimizi keselim. İçinden geçirdim. Biraz uzunca kestim. Bakın bu ipimi yukarıya çıkartmıştım. Bunu da kesiyorum. Sıradaki rengime geçiyorum. Hiçbir zaman bitirdiğim, başladığım yerden başlamam yeni rengime. Tam farklı bir noktasından başlıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. İpimi sağlamlaştırmak için sabit duran ipimin etrafında bu kısa ipimi döndürüyorum. Bakın bir kez. Bir zincir çektim, iyice çektim. İlmeğimi tekrar bakın döndürüyorum etrafında. İkinci zincirim. Tığımın üzerine alıyorum ve devam eden sık iğnenin tepesine batıyorum. üç ilmek var. İkisini beraber, ikisini beraber örüyoruz. Bir zincir çekiyorum. İki kere doluyorum. Tekrar aynı noktaya bakın dört ilmek var. İkişer, ikişer örüyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum ve bakın devam eden sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bu arada ipimi de içten yürütüyorum. Temiz çalışmak önemli.
İkili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere üçlü trabzan, bir zincir arada, tekrar aynı battığım noktaya ikili trabzan örüyorum. İki zincir çekip tam yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar iki zincir, devam eden yere yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın yapraklarımız oluşmaya başladı. Bakın. Aynı şekilde devam edelim. Sıranın sonuna gelelim. Bakın toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı yaprağımız olacak şekilde. Sonraki aşamada görüşelim. Evet, iki zinciri çektim. Yanındaki sık iğnenin tepesine battım. Bakın bir alt sıradaki ipimin de içten yürüttüm. Buraya kadar geldi ipim. İğne ile de yürütebilirsiniz. Şimdi sıra geldi bu askısını örmeye. Askısını örüyoruz. Toplam otuz beş zincir çekiyoruz. Bakın hemen şimdi başlıyorum zinciri çekmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, otuz beş zincir çektim. Siz tabii ki istediğiniz uzunluğa göre zincirinizi çekebilirsiniz. Bakın zincirimin uzunluğunu da sizinle paylaşayım. on beş santim. Bakın zincirimiz böyle hiç burulmadan tam düzgün şekilde tutuyorum ve yanındaki, bakın hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğne ile ilmeğimi çıkartıyorum ve makasla biraz uzunca kesiyorum. İpimi içinden çıkarttım. İyice sıkıştırıyoruz ve örgülerde ucu küt olan etamin iğnesi kullanıyorum. İplerimi gizlerken son ipimi gizliyorum. Bakın arkasını çevirdim. Hemen buradan gizliyoruz. Tamamdır. Şimdi bu iplerimizi de temizleyelim makasla.
Evet. Tamamdır. Bakın. İsterseniz örgü süsünüzü ütüleyebilirsiniz. Ben bunları ütüledim. Bakın daha düzgün durdu. Ütüleme videosunu da örgüler nasıl ütülenir videosunu da daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Açıklama kısmına linkini eklerim. Oradan bakıp siz de örgülerinizi rahatlıkla ütüleyebilirsiniz. Tabii ki koton iplerle örüyorsanız. Çanta süsümüz böyle. Bu arada bu telefon çantalarının yapımını da yakında kanalımda paylaşacağım. Aynı şekilde böyle bir çantada örebilirsiniz. Paylaşınca açıklama kısmına da linkini eklerim. Bakın çantamıza şu şekilde takıyorum. Önce sökelim. Bakın. Yeni ördüğüm bu. Tam takacağımız noktaya ben tam sapının kenar yerine takmak istiyorum. Bakın. Boşluğuna geçiriyorum. Çiçeğimin ön yüzü burası. Halkanın içinden çiçeğimi geçiriyorum. Ve iyice çekelim. Bakın böyle. Çanta süsümüz hazırdır. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.